Anne.
He.
Ben aşık oldum.
İyi yedin. Başın göğe erdi mi bari?
Ya anne.
Ne yani kızım ya? Kız şimdi sen aşık oldun diye mi okula gitmedin yani?
Ha evet. Ya gidemedim işte, ne yapayım?
Cehennemin dibini yap. Vallahi. Kız kızım aşk karın doyurayım mı kız? Ha? Bak bak. Ben babaya aşık oldum da ne oldu?
Ne oldu?
Ne olacak? İki tane mal oldu. Ha biri içeride, biri de burada. Mal bakımından çok zengin bir aileyiz canım. Maşallahımız var. Ama kızım şimdi senin biraz da mülk yapman lazım. Okula git kızım. Oku. Kolağa bileziği tak. Bak o zaman var ya kapın oho türlü türlü adamlarla dolacak. O zaman sen seçersin, sen beğenirsin. Ondan sonra bir düğün, bir davul, bir zurna, oh oldu bitti işte bu kadar.
Ya anne ben seni anlamıyorum ya. Ne seçiyoruz anne, ne davul çalıyoruz biz.